Tekrardan merhaba gençlik. İkilemeler, pekiştirmeler ve deyimlerin yazılışıyla devam etmek istiyorum. Uzun bir konu değil, soru olma olasılığı yüksek konulardan bir tanesi. Yine diyelim, şıklarda görünme olasılığı daha yüksek desek aslında biraz daha mantıklı olacak. İkilemeler herkesin bildiği gibi ayrı yazılır ve özellikle arasına noktalama işareti getirilmez. Noktalama işaretinin sorusu olma olasılığı daha yüksek desek aslında size biraz daha ipucu olacak. Şıp şıp desen, tıkır tıkır desen, uzun uzun desen ne olacak? Araya noktalama işareti koymayacağız ve özellikle herkesin bildiği gibi ayrı yazacağız. Benim biraz daha dikkatimi çeken bir şey var. Burada yazım kurallarında ikilemelerin yazımında bitişik yazıp sizi düşürmeye çalışıyorlar ki ben düşeceğinize de pek inanmıyorum. İşaretlettirmek istiyorum bazılarını. Hatta ben göz aşinalığı olsun diye hepsini birkaç defa okumanı isterim açıkçası. Yan yana ayrı, iç içe ayrı. Şurada göreceksin E, A, A, hal ekleri var genellikle. Dikkat et, zaten notta onu söylüyordu. İyelik eki var genellikle, onu söylüyordu. Acaba bitişik miydi, ayrı mıydı diye düşünmene gerek kalmaz. Ad durum eki ya da iyelik eki varsa ikilemelerde ayrı yazacaksın. Ben sana diyeyim. Silelim şöyle güzelce. Hemen bir sonraki tarafa gelelim. İkileme özelliğini kaybedebilir. Bunu ekstra not olarak söyledik tabii ki. Çocuk sevincinden zıp zıp zıpladı. Evet, ikilemedir. Herhangi bir şekilde noktalama işareti gelmiş mi? Hayır. Ama ikileme özelliğini kaybedip bitişik yazdık burada. Çünkü bir nesnenin adı oldu artık. Çocuğa zıp zıp aldık. Evet, isim olmuş. O yüzden bitişik yazdık. Şurada güzel bir düşürücümüz var. Düşürücü olduğu için bunu not almayı tercih ettim. Gitgide alt üst birbirine alışveriş kelimeleri ikileme değil. İkileme değil. Birleşik sözcük bunlar. O yüzden nasıl yazılacak birleşik sözcüklerin mantığına göre bitişik yazılmak zorunda. Şöyle sildikten sonra hemen aşağı tarafa geliyorum. Pekiştirmeler. Bunun mantığını söylemiştim. Bir daha açıklayıcı olsun diye söylüyorum. Defalarca söylemenin hiçbir zararı olmaz. Şimdi örneğin dop dolu, masmavi, yemyeşil, tertemiz gibi MPRS'den her birinin örneği olan bir yere geldik. Tertemiz örneğini kabul edersek. Temizi yazdık. Bunu pekiştireceğiz birazdan. Ne yapıyorduk? İlk ünlüye kadar olan kısmı alıyorduk. Başa yazıyorduk. Şimdi T temiz olmayacağına göre MPRS ünsüzlerinden bir tanesini getireceğiz şuraya güzelce. R. İkilemeler böyle yapılır. Yazdığımız yazıda gelen cevapta şöyle bir şey söz konusuydu. Bu ünsüz türemesi olarak kabul ediliyor. Yani kafana soru işareti takılmasın.
Yapacaklarını sanmıyorum ama ne olur ne olmaz diye söylüyorum. Pekiştirmeleri gördüğün yerde ünsüz türemesi var de korkma. Çünkü şurada da dikkat et, bir sonraki notumda ses bilgisinde bir tekrarımız vardı hatırlıyorsan. Ünlü türemesiydi şunlar. Burada ünlü türemesi varsa burada da ünsüz türemesi var diyebilirsin gönül rahatlığıyla. Hiç korkmuyorsun. Silgiyi biraz ufalttık. Aşağı geçebiliriz. Sıfat veya zarf görevindeki pekiştirmeli sözler bitişik yazılırlar. Şurada dikkatini çeken bir şeyler olacak mı bilmiyorum ama ben bunlara aşina olduğunuzu, tanıdık geldiğini biliyorum. Dikkat et. Büsbütün ayrı yazar mısın? Yazıyorsan da artık yazma. Masmavi yazar mısın? Sanmıyorum. Güpegündüz ayrı yazar mısın? Sanmıyorum. Bitişik yazmakta fayda var. TDK bize bunlara bitişik yaz diyor. Deyimler. Deyimlerle ilgili bugüne kadar soru gelmedi ama bitişik yazılan deyim gördün mü bugüne kadar? Hayır. Yüz görümlüğü de deyimdir. Şaşıracaksın belki ama yüz görümlüğü de deyimdir. Kulak vermek, çantada keklik demek de deyimdir. Deyimlerin tamamı ayrı yazılır. Bir sonraki videom gördüğün gibi aşağıda ek eylemin ve ile sözcüğünün yazılışı hakkında olacak. Görüşmek üzere.